Abdullah Bey, bir şey soracağım. Ee, Hakan Bayrakçı az önce konuşmalar arasında böyle bir cümleyle bir şey söyledi. Millet onu çok merak ediyor diyerek Dünya Savaşı. Şimdi varsayımsal olarak konuşalım. Ee, Finlandiya ve İsveç, yani Türkiye'nin çekincelerinin hallolduğunu, veto etmediğini ve Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya dahil olduğunu varsayalım. Ne yapar Rusya? Putin ne yapar?
Şimdi aslında e, belki de mesele e, Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya alınma süreçlerinde net bir cümle ve bence bu safhada Rusya e, boyunun ölçüsünü aldı.
Ya net bir soru sordum. Yani ha
Ve e, bence bence bu topa e, çok giremez. Yani hani bununla ilgili yapmış olduğu açıklamalarda da açıkçası bunun e, endişesini ve korkusunu ben hissediyorum. Yani benim e, hani bun, buyurun.
peki şeyi mesela bir dakika bir şey söyleyeceğim. Ee, Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya dahil olma fikri birkaç gün önce ortaya atıldığı andan itibaren Rusya'nın tepkisinin şiddeti ne kadardı? Yüksek miydi? En yüksekten miydi yoksa orta mıydı? Neredendi?
Yok, son, son derece ihtiyatlı e, ve, ve tehdit içerikliydi. Ama bu tehdidin içerisinde şu safhada doldurabilir mi konvansiyonel anlamda? Dolduramaz. Eğer bununla ilgili bir irade ortaya koyacaksa bunun tepkisi bence konvansiyonel olmaz. Başka türlü olur.
Peki nükleer,
Ve ya başka alanda olur ya başka katmanda olur.
e, Abdullah Bey, Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya dahil olmasını kendi geleceğini, geleceğini, kaderini çok etkileyeceğini düşünerek Putin nükleer bir çılgınlık yapar mı?
Hayır, bu safhada yapmaz. Yani çünkü nükleer anlamda ortaya koyacağı etkinin e, bir karşılığı var. E, şimdi nükleerle ilgili kurmuş olduğu cümle varoluşsal bir tehdit.
Yani şunu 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 anlamaya çalışıyorum. Putin açısından İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya dahil olması geleceğini, kaderini, ülkesinin geleceğini ve kaderini derinden etkileyecek çok büyük bir adım mıdır?
Yani bence değildir. Yani sonuçta e, ülkeler e, çeşitli eksenlerde e, paklara, işbirlikleri yapabilirler.
Ama Abdullah Bey, adam adam Ukrayna'ya niye savaş açtı?
Buna dair işbirlikleri zaten var.
NATO geliyor benim burnumun dibine diye savaş açtı. Finlandiya kaç kilometreydi sınır?
bin üç yüz elli.
bin üç yüz elli. Buradan geliyor. Yanında İsveç var. Baltık Denizi, NATO'nun ne olacak?
Ukrayna'yı yaşamsal tehdit sayan Putin, Finlandiya ve İsveç'i daha büyük yaşamsal tehdit saymaz mı?
Ama Ahmet Bey, yani e, bir şimdi ama orada bence detay şurada. Şimdi e, varoluşsal bir tehdit. Yani yok olma tehdidi. Şimdi evet bir pakta girebilir. Yani daha önce e, pek pek çok e, Baltık ülkesinin, e, Orta Avrupa ülkesinin veya e, işte Balkan ülkesinin Avrupa'ya, e, NATO'ya girdiğini gördük.
Peki şunu sorayım.
Bunlara karşı da itirazları oldu ama yani bir, bir şey yapmadı.
Ukra ya Ukrayna'nın NATO'ya girme ihtimalini varoluşsal tehdit olarak algılamadı mı Putin?
E, doğru algıladı e, ama orada bir e, nükleer, nük,
Finlandiya'nınkini de algılamaz mı?
e, algılayabilir ama nükleere başvuracağı gibi bir e, sonuç üretmez bu.
Peki savaş açar mı?
Yani konva- konvansiyonel bir tehdite e, yani boyunun ölçüsünü alır ve cepheyi genişletmiş olur.
Ha diyorsunuz ki onu akıllı ve re, e, rasyonel bulmaz. Akıllıca ve rasyonel bulmaz.
Şimdi en büyük tehditleri yapıyor ama
Hakan Bey, iki
Yani şu şu
bunu daha çok blöf
hatırlatma yapmak istiyorum.
şu şu an şu an e,
düzeyinde yapıyor şu anda.
Blöf.
Rusya daha çok blöf
Bu
Ukrayna'da başarılı olamamış
düzeyinde.
soruyla ilgili iki hatırlatma yap.
konvansiyonel bir savaş. Ukrayna e, yani şey yayıldığında, Finlandiya'ya yayıldığı zaman açıkçası Finlandiya ordusu e, açıkçası de, de, bence demir bir leblebi ve e, arazisi son derece sert ve yani Ukrayna ordusunu ezmeye kalktığı gibi arasa da bulamaz Finlandiya ordusu, çünkü arazinin içerisinde e, yuvalanmış veya mevzilenmiş bir Ukra e, Finlandiya ordusunu e, istediği gibi etkisizleştirmesi ben çok mümkün görmüyorum.
Buyurun.
Bir diğer tarafıyla da kendisine karşı özgüveni yüksek, savaşma kabiliyet ve kapasitesi yüksek bir ordu ispatı var. E şimdi böyle olunca neden Ukrayna'ya da ortaya koymuş olduğu etkiden çok daha büyük riskler üreten bir savaşa müdahil olsun?
Yani ya anladım.
Bunu çok öngörmüyorum bu safhada. Bu safhada öngörmüyorum.
Ancak irrasyonel davranırsa girer bu işlere diyorsunuz.
Yani şunu yapabilir. Hani e, bir e, nükleer e, anlamda gerilimi arttırabilir. İşte uçuyor, Tu altmış, yüz altmışlar uçuyor.
Onu yapıyor zaten. Onu söylüyor zaten.
E, o onu onun sayı onun sayısını arttırabilir.
Yani evet.
E, gerginliği arttırabilir veya e, başka bir alanda istikrarsızlık üretebilir, karşılık verebilir.
Peki bir Hakan Bey'i alabilir miyiz? Hakan Bey, ben zaten sizi bekliyordum yani bu bölümde.
Estağfurullah.
Siz biraz böyle Putin'in Finlandiya ve İsveç'e saldırmayacağını ve bir dünya savaşı ihtimalinin söz konusu olmadığı görüşünü biraz benimsiyor gibisiniz. Bunu neye dayandırıyorsunuz?
İki tezat şey söyleyeceğim. İki karşıt görüşten ihtimal söyleyeceğim. Birincisi, Abdullah Bey'in dediğini bir başka cepheden teyit edebilecek bir şey. Bir, Ukrayna'yı Ruslar kendi çiftlikleri gibi görüyorlar.
Hmm.
Mesela Kiev'i kendi şehri gibi görüyor. O Ukrayna'nın falan diye kabul etmiyor onlar.
Hmm. İsveç ve Finlandiya farklı.
Değil tabii.
Ha.
Şimdi bu bir. İki, Ukrayna dedikleri toplum kelimelerdeki harf değişiklikleriyle aynı dili konuşurlar aşağı yukarı.
Slav.
İkisi de direkt birinci derecede Slav dilidir. Toplumlar da öyledir.
Finlandiya ve İsveç öyle değil.
Finlandiya bambaşka bir dil, İsveççe Cermen kökenli bir dil. Bu Cermen kökenli, bu Türk kökenli, Orta Asya.
Burada bir akrabalık var.
Üç, bu araziyi bundan tam yirmi dokuz otuz bir yıl önce bunlar kendileri ihdas ettiler. Ben dedi bu Ukrayna diye bir devlet kuruyorum burada dedi. Kendileri kurdular ya.
Yapay görüyorlar biraz yani.
Ukraynalılar böyle isyan edip de bağımsız bir ülke olalım falan demedi. Rusya dedi ki ben buraya Ukrayna diye bir ülke kuruyorum. Benden de ayırıyorum dedi. Bu nettir, bu kesindir.
Ha, siz diyorsunuz ki Ukrayna ha, çift böyle gördüğü için bir de Moskova'ya yakınlık, bu kadar aynı Slav
Bunu çiftliği gibi görüyor açıkçası. Tabii ki. Tabii ki. Şimdi Finlandiya dediğiniz adamlar hiçbir bağlantıları yok. Irk, etnik kökenden yok. Geçmişten yok. Bilakis
bir ülke orada var zaten.
zaten var. İsveç dediğiniz tabii canım yani bin yıllık bir devlet bu.
Savaşmış İkinci Dünya Savaşı'nda.
Ayrıca.
İs- İsveç köklü bir devlet.
Zaten bağımsız çoğu zaman. İsveç de öyle. Tabii ki. Şimdi bu sebeplerden tabii.
Ha, dolayısıyla diyorsunuz.
Yani buna buna karşı saldırdığı zaman
Yani şunu, şu sorunun cevabını veriyorsunuz. Buna gösterdiği hiddetle şu ikisine göstereceği hiddet arasında bir fark olur.
tabii tabii. Aynen öyle.
Burada buradaki yaşamsal ve de ya da Abdullah Bey'in tabiriyle varoluşsal e, krizde bunların da rolü var.
Tabii ki. Bir buradan Abdullah Bey'in dediğini sebeplerine ilaveten söyledim. Ama buna rağmen bir şey ilave edeceğim. Biliyorsunuz tarihte çok farklı olaylarda farklı e, gelişmeler olmuştur. Yani her farklı versiyonu da okuduğum için şunu belirtmeden geçemeyeceğim. Öyle olaylar var ki tarihte, tarih dediğiniz yaşanmışın geçmişte olanıdır. Yaşanmışın ta kendisidir. Tarih diye bir, yani böyle coğrafya gibi bir şey değil tarih.
Roman gibi bir şeydi.
Roman gibi bir şey. Yani tarih yaşanmış bir şeydir.
Kurgusal bir şey değil.
Duygusal bir şey değildir. Dolayısıyla bugün yaşanan da yüz yıl sonra tarih olacak. Şimdi İkinci Dünya Savaşı başlamadan hem de üç ay önce İngiliz Başbakanı Chamberlain o meşhur toplantıdan sonra İngiltere'ye döndü. Elinde bir kağıt sallayarak uçaktan inip, ha, görüntüleri vardır. Şu an Google'da bile vardır. Girseler görürler. Bütün İngiltere ve dünyaya dedi ki savaş diye bir ihtimal yok, barışla geldim dedi.
Hitler'le konuştum, anlaştım.
Aynen. Konuştuk, anlaştık, savaş mavaş yok dedi.
Tarihi yanılgı.
Şimdi bütün dünyada da o sırada savaşa üç ay kala, altı ay kala bir yoklasanız, bırakın anketi filan. Yani konuşsanız hem de dünya liderleriyle o sırada. Böyle ileri görüşlü.
İhtimal vermiyorlardı.
Hiçbirisi ihtimal vermezdi, vermiyor.
Bir büyük dünya savaşını.
Tabii.
Atatürk hariç.
Atatürk bahsetmiştir, doğru. Dünya karışacak dedi. Şimdi,
Onu da özel kılan o.
şimdi e, ama bu arada bu olayla ilgili de şunu söylüyorum. Şimdi Rusya normal şartlarda, ben katılıyorum, Ukrayna gibi hayati bakmaz bu olaya. Çünkü kendi toprağı gibi görmüyor, görüyor bunu. Ya ben kurdum bunu diyor, ya ne karışırsınız falan diye bakıyor dünyaya. Ama Finlandiya, İsveç öyle bakamaz. Bir sürü başka faktör de var. Bir çoğunu da Abdullah Bey saydı zaten. Ama buna rağmen diyorum ki insanoğlu bu. Yani e, Homo sapiens değişik bir şey. Öyle kolay bir yaratık değil. Dolayısıyla her an tabii bir
Küt diye Finlandiya'ya,
Karmaşık.
saçma sapan bir kararla bir evet yani saçma sapan bir şey olur.
Finlandiya ve
Herkes de şoke olur. Kim ne yapacağını şaşırdığı bir ortamda ortalık karışıverebilir. Verebilir. Karışıverir demiyorum bakın. Bu ihtimali de devre dışı görmeyin diyor.
Abdu- Abdullah Bey rasyonel baktığında böyle bir ihtimal görmüyor.
E, ben de o görüşteyim. Bir dakika.
Tabii.
Ben buna yüzde beş falan veririm.
Abi ben rasyonel bakarak Ukrayna'ya da girmeyeceğini düşünmüyordum.
Ee, <laughs> haklısınız. Hayır, biz de öyle baktık. Hepimiz öyle baktık ama e,
Bir tek Bayrakçı diyordu diyor Onur da kulağıma.
Bayrakçı da olaylar belli olunca söyledi sonuçta.
Yok yok.
Ben de çok önceden bu girecek bunlar demedim.
Hakan Bey, bir cümle bir şey söyleyeyim. Oradan isterseniz devam edin.
Evet.
Tüm bu sıkıştırmalar, dünyanın her bir tarafında tüm bu sıkıntılar bir savaşı başlatmak için olamaz mı?
Evet. Ha işte bilemem. Yani ben buna ne evet ne hayır diyebilirim ya.
Şimdi ne, neyi konu dünyaya neyi, neyi sürdüler piyasaya? Şimdi bunu da konuşmamız lazım. Gıda kıtlığı geliyor. Dünya nüfusu çok. Neyi konuştuk? <laughs> Pandemiyi. Bak bu, bunlar şey, ya ben şimdi size Malthus'a götürürüm. Yani Malthusçuluğa götürürüm.
Ama Turgay Bey bir şey hatırla da öyle ona öyle devam et. Amerika şunu biliyor ki.
Nüfusu savaşla azaltmasınlar ya, yapmasınlar.
Hayır tamam da Amerika, hayır Amerika'nın sıkıntısı şu.
Pandemiyle azalt.
Şimdi bu Rusların nükleer başlıkları var ya. Bunların yüzde yetmiş beşi sekseni Amerikan şehirlerine odaklı. Yani düğmelere basıldığı an, o çift düğmelere, Amerika'da e, yani metrekareye düşecek nükleer e, radyoaktiviteyi kestiremeyiz bile. Dolayısıyla Amerika biter ya.
Ama Putin'in, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Yani
Ama aynı şey Rusya'ya yönelik de bu, bunun şeyi var.
elbette abi, elbette.
Putin'in
Yani Putin de biter.
Yani
Putin'in Ukrayna'ya savaş
Rusya.
O anlamda.
Putin'in Ukrayna'ya savaş açmadan önce yaptığı o meşhur uzun konuşma, sıkıcı konuşmasında temel anlatısı neydi?
Evet. Hı.
Yani adamın temel anlatısı şuydu ya, NATO benim burnumun dibine kadar geliyor, beni tehdit olarak görüyor.
Evet, evet, evet.
Ee, ya bu Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya dahil olması da burnunun dibine kadar gelmenin bir başka parçası olmayacak mı?
Olacak. bin üç yüz kilometre.
Olur da her şeye rağmen şunu söylüyorum. Bakın burayı kendi arazisi gibi görüyor ve kimse karışmasın modunda. Burası öyle değil. Buraya saldırdığı zaman direkt Atatürk'ün tabiri var ya, müstevliler, yani işgal edenler anlamında.
İstilacılar.
İstilacılar anlamında, bravo. Müstevli durumuna düşer.
Çok teşekkürler. Devam edeceğiz. Şimdi değerli izleyiciler, bir, Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu NATO Genel Sekreteri ile telefonda bir görüşme yapmış. Açıklama gelirse yayın, açıklayacağız, belirteceğiz. İki, birazdan Beyaz Saray'da önemli bir basın toplantısı var. Ee, onu da takipteyiz. Ee, Washington'daki arkadaşımızla oradan son durumu hemen alacağız. Erdoğan'ın veto çıkışı Washington'da nasıl yankılandı sorusuna cevap arayacağız. Ee, bu arada Abdullah Ağar'a veda edelim. Çünkü hemen ardından da biz iç politika tartışacağız. Abdullah Bey, çok teşekkürler katıldığınız için. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Kısa bir ara, tekrar birlikteyiz.